Değerli gençler merhaba. Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Bugün deneme nasıl çözülürle ilgili 7 taktik vermeye çalışacağım sizlere. Bakın Ocak ayına geldik. Ocak ayını yarılamak üzereyiz. Daha haftalık TYT denemelerini çözmeyenler var. Artık biz AYT denemelerine başladık yavaş yavaş. TYT denemelerinizi mutlaka haftalık olarak çözün gençler. Artık Şubat ayı itibariyle belki erken olabilir ama AYT deneme kültürünün oluşması açısından da bir TYT bir AYT şeklinde haftalık çözebilirsiniz ya da bir hafta TYT bir hafta AYT olarak gidebilirsiniz. Peki biz denemeleri ne şekilde çözeceğiz? 1. Ön yargılarınızdan kurtulun. Gençler, ön yargınız olduğu müddetçe siz deneme çözdüğünüz halde ne olacak? Net değeriniz düşecektir. Ön yargılarınızdan kurtulacaksınız ve denemeyi çözmeye başlayacaksınız. Öncelikle sizin netlerinizde bir düşüklük olabilir, fark etmez. Çünkü siz denemeye girdiğinizde büyük bir boy aynasının karşısına çıkmış gibi hissedeceksiniz kendinize. Büyük boy aynasının karşısına çıktığınızda üstünüzü başınızı saçınızı düzeltiyorsunuz. İşte denemeye girdiğinizde de eksik olan konularınız hangileri? Onları belirleyerek deneme analizi sonucunda da eksiklerinizi telafi ediyorsunuz. İkinci videomuz net arttırma ile ilgili deneme analizi ile ilgili olacaktır. Ön yargılardan kurtuluyorsunuz dedik ve denemeyi eğlenceli hale getirin. Bu tamam, oyunlarla aranız belki iyidir veya futbolla aranız iyidir. Basketbolla, voleybolla aranız iyidir. Bir oyuna benzetebilirsiniz. Bir soruyu bir rakip olarak görebilirsiniz. Bir soruyu bir sayı olarak görebilirsiniz. Bu şekilde denemeyi eğlenceli hale getirdiğinizde ön yargılarınızdan kurtulacak ve daha rahat bir şekilde çözeceksiniz. 2. Turlama taktiği. Turlama taktiğine baktığımız zaman gençler, turlama taktiğinde zaman kaybını önleyeceksiniz. Zamanım yetişmiyor. Niçin zamanım yetişmiyor sorularının cevabı işte turlama taktiğinde. Turlama taktiğini gönül ister ki 3 turu yapabilirsiniz. Ama en az 2 tur yaptığınızda rahat bir şekilde soruları yetiştirebilirsiniz. Ve şunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Her sorunun mantığı vardır ve her soruyu kendi mantığı içerisinde çözeceksiniz. Gençler, ilk başta zamanınızı belirleyeceksiniz. Şunu ilk başta ifade edeyim. Hocam ilk başta matematik mi çözeyim? İlk başta Türkçe mi çözeyim? Size tavsiyem en fazla hakim olduğunuz alandan başlayın. Ya da şu ana kadar alışmış olduğunuz bir stil olabilir. Deneme yaparak ilk başta Türkçe mi, matematik mi veya fen mi?
Onların denemesini yaptıktan sonra kendinize bir stil belirleyin ve ona göre gidin. Şimdi geldim ÖSYM'nin soru dağılımlarına. Gençler, ÖSYM'ye baktığımız zaman hangi sınav olursa olsun Milli Eğitim de bunu yapıyor. KPSS olsun, LGS olsun, YKS olsun, DGS olsun fark etmez. Soruların %10'u çok kolaydır. Herkes yapabilir. %20'si kolay, %40'ı normal sorulardan oluşur. Yani düzenli bir şekilde çalıştığınızda rahat bir şekilde soruların %70'ini yapabiliyorsunuz. Tabii ki dikkat, odaklanma ve zamanı verimli kullanmanız şartıyla. Dikkat ve odaklanma ile ilgili bir videomuz gelecek. Geçiyorum şimdi. %70'i normal sorulardan, yani kolay, çok kolay ve normal sorulardan oluştu. %20'si zor sorular, %10'u çok zor sorular. İşte zaten %30'luk kısmında ÖSYM ne yapıyor? Eleme yapıyor. Sıralamalarınız da buna göre oluşmuş oluyor gençler. Peki hocam biz bu turlama taktiğini ne şekilde yapacağız? Gençler, turlama taktiğine baktığımız zaman ilk başta hangi teste ne kadar zamanınız gidiyor onu belirlemeniz lazım. Ve belirlediğiniz zamanın 3'te 2'lik kısmını bütün soruları geçin. 3'te 1'lik kısmını da yapamadığınız sorular üzerinden geçeceksiniz. Yani az sonra zaten söyleyeceğim. Birinci turda gençler kolay sorular üzerine gideceksiniz. Hemen kolay soruları çözeceksiniz. İkinci tura baktığımız zaman iki şık arasında kaldıklarını ve boş bıraktıklarına bakacaksın. Üçüncü turda da çok zorlandığın sorulara bakacaksınız. Soruyla inatlaşmak yok. Soruyla inatlaştığınızda, yenmeye çalıştığınızda maalesef soru sizi yeniyor. Çözseniz dahi 5 dakikanız 6 dakikanız gidiyor gençler. Bu 5 dakikada 6 dakikada 5-6 soru, belki de 7-8 soru çözeceksiniz. Bundan dolayı da kesinlikle sorularla zıtlaşmayacaksınız. Turlama taktiğiyle beraber bir de işaretleme yöntemi var gençler. Turlama taktiğini tamamlayan tekniklerden biri 3 dedik işaretleme yöntemi. Peki işaretleme yöntemi ne işe yarıyor? İşaretleme yöntemi turlama tekniğini daha kolay bir şekilde, daha faydalı bir şekilde kullanmanı sağlayacaktır. Şöyle örnek vereyim. Bu işaretler size göre değişebilir. Ben sadece örnek veriyorum. İşaretleri kendinize göre anlamlandırabilirsiniz gençler. Çarpı işareti. Kesin emin olmadığın soruların başına koyabilirsin. Veya soru işareti. İki şık arasında kaldın, soru işaretini koyabilirsin.
Tam emin olamadın gençler, ünlem işareti koyabilirsiniz. Örnek veriyorum. Tam eminsin, o soruyu geçeceksin. Yuvarlak içerisine alabilirsin o soruyu. Ve kesinlikle soruları çözerken de gençler şıkların üzerini çizin. Elediğiniz şıkların üzerini çizin. Size kolaylık sağlar. Ve kesinlikle bütün soruların altını çizmeyin. Bütün soruların altını çizdiğinizde zaman kaybı olacaktır. Belli başlı önemli noktaların altını çizebilirsiniz gençler. Ve geldim 4. Kodlama yöntemi. Kodlama yönteminde maalesef yüzlerce öğrenci kaydırma yapabiliyor ve bunun sonucunda da emekler maalesef heba olmuş oluyor. Geçen sene öğrencilerin başına bir tanesi geldi mesela. 2-3 tane soruyu maalesef kaydırdı. Kodlama taktiğini peki ne yapacaksınız? Gençler şu şekilde yapabilirsiniz kodlama taktiğini. Sayfa sayfa kodlama yapabilirsiniz. Teker teker kodladığınızda odaklanmanız bozulabilir. Ha, bazılarına göre bu belki nefes almadır, olabilir. Ama ben bunu tavsiye etmiyorum. Sayfa sayfayı tavsiye ediyorum. Yani bir sayfayı bitirdiniz, hemen kodlamaya başlayabilirsiniz. Ve kodlama için de şu anda 7-8 dakika bilemediniz 10 dakika ayırabilirsiniz. Nisan'da zaten deneme çözerken optikle beraber çözmenizi tavsiye ediyorum. Nisan veya Mayıs başı itibariyle. Şimdi kodlamayı yaparken gençler eliniz kodlama yapacağınız soruda olsun. Sol eliniz, sağ elinizde kodlama yapacağınız soruda olsun. Bu şekilde kodlama yapabilirsiniz. Ve denemenin belki de can damarı, deneme çözmenin püf noktasından biri ve en önemlisi 5 diyorum, kısa molalar ver denemede. Kısa mola deyince hemen 5 dakika 10 dakika anlamayacaksın tabii ki. 10 saniye, 15 saniye. Gençler baktınız etrafa bakınıp duruyorsunuz. Soruyu okudun, hiçbir şey anlamadın. Veya soruyu okurken farklı hayallere daldın. İşte burada odaklanman bozulmuş, dikkat dağınıklığı artık meydana gelmiş demektir. Hemen bırak, kalemi bırak, geriye doğru yaslan, şakaklarını biraz ovmaya başla. Bakın şu damarlar ovmaya başladığınız zaman biraz kendinize gelirsiniz. Derin nefes tabii ki diyaframdan alacaksınız bu nefesi. Derin nefesten sonra birkaç yudum su ve tekrar devam ediyorsunuz. Hocam zaman kaybı değil mi dediğinizi duyar gibiyim ama zaman kaybı değil gençler. Sizi dinlendiriyor. Formula 1 yarışlarını düşünün. Hızlı bir şekilde giden formülalar ne oluyor? Bazen duruyor. Hemen lastikler değişiyor. Ondan sonra yakıt takviyesi yapılıyor. Hızlı bir şekilde tekrar devam ediyor. Bakın hızlı bir şekilde gidiyordu. Ne oldu? Durdu. Nefes aldı, dinlendi ve hızlı bir şekilde, ondan daha hızlı bir şekilde yarışına devam etti. İşte siz de bu şekilde yarışınıza ne yapıyorsunuz? Devam ediyorsunuz gençler. Hızlı tahmin yürüt, fikirleri değiştirme. Gençler iki şık arasında kaldığınızda Bunlardan birini işaretlemenizi tavsiye ediyorum. Ha şunu unutmayın, burada da ifade edeyim. Bütün soruları cevaplamak zorunda değilsiniz. Biliyorsan yapacaksın, bilmiyorsan kesinlikle yapmayacaksınız gençler. Siz hangi soruyu görürseniz görün hemen yapmaya çalışıyorsunuz. Belki tutarsa, ya tutmazsa? Büyük bir ihtimalle de tutmayacak. Ondan dolayı soruları ikiye indirdiğinizde, şıkları ikiye indirdiğinizde o soruyu cevaplamanızı tavsiye ederim. Peki hocam ne yapacağız ikiye indirdiğinizde? Gençler aklınıza gelen ilk şıkkı işaretleyebilirsiniz. Çünkü %70 oranında doğru oluyor zaten. %100 demiyorum, %70 oranında doğru oluyor. Ve daha önce işaretlediğiniz, kendinizden emin olarak işaretlediğiniz şıkları değiştirmeyin. Değiştirecekseniz de tekrar tekrar okuyun, düşünün ve bilgilerinizi karşılaştırın, ona göre değiştirin. Soruyu çözdünüz. Soruyu hiç denemediğin bir yöntemle o denemede çözme. Sağlamasını yap. Uyuyorsa tamam, uymuyorsa silebilirsin. Şıkkını değiştirebilirsiniz ama onun dışında kesinlikle değiştirmiyorsunuz. Geldim 7. madde. Gençler bu madde daha çok sınavla ilgili, sınavdaki denemeyle ilgili, yani sınavdaki asıl sınavla ilgili zincirlere dikkat ediyorsunuz 7. madde. Zincirleme dediğimiz ne? Gençler ÖSYM'nin yaptığı sınavlara baktığımız zaman en fazla 4 şık üst üste olabilir. 5 ve üzeri kesinlikle olmamış. 5 ve üzeri olmuşsa burada bir yanlışlık var demektir. Ha normal denemelerde bu durum kesinlikle olabiliyor. Bu duruma ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Evet gençler, bu videonun sonuna geldim. Denemeyi bu şekilde çözdüğünüzde daha deneme ile ilgili 2-3 tane video daha çekmeyi düşünüyorum. Yani deneme netleriniz ne şekilde artacak? Zaman yönetimini ne şekilde yapacağız? Birkaç taktik daha vereceğim. Onlarla ilgili videolarımız da gelecek. Umarım videom faydalı olmuştur. Sizden de desteği bekliyorum gençler. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hedeflerde buluşmak üzere ve hedeflerde de buluşacağız gençler. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.